Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Bugünkü videomuzun içinde yedi yüz bin tane Yediemin'deki araçların ihale yoluyla satışa çıkarılacağı var. Bunlar doğru mu? Gerçek mi? Bunlar olursa ne olur? Otomobil piyasasında yüzde otuza yakın bir düşüş bekleniyor. Yediemin otoparklarında şu anda ihale yok mu? Eğer bu ihaleler varsa bu ihalelerden nasıl otomobil alınabiliyor? Bunlardan bu videonun içinde size bahsedeceğim arkadaşlar. Biz bu ihalelerle ilgili araştırma yaptık. Hatta bu ihalelere katıldık otomobil almak için. Neler oluyor, neler yaşanıyor size anlatacağım. Gerçekten hayretler içinde dinleyeceksiniz. Siz de buradan otomobil alabilir misiniz görmüş olacaksınız. Yine bir diğer konu ise otomobillere yüzde dört zam gelecek demiştik. Şu anda e, Renault fiyat güncelliyor. E, bunlarla da ilgili yine bu videonun içinde konuşacağım. Son olarak da ikinci el piyasasından bahsedip videoyu bitirmiş olacağım. Arkadaşlar sizden tek istirhamım, gerçekten videolarımız çok iyi izleniyor. Fakat e, abone olmayan takipçilerimiz var. Abone olmayan takipçilerimiz videoyu izlerken abone olup bize destek olursa teşekkür ederim. İyi seyirler. Gerçekten yedi yüz bin tane araç satışa çıkarılıp ekonomiye kazandırılıp bu araçlar da ikinci el piyasasında fiyatları düşürür mü? Bundan bahsedelim. Şimdi bu araçlar gerçekten hepsi satış için e, hazır mı? Yani haciz, rehinli, e, bunların dosyaları, işlemleri bitti mi? Bunları bilmek gerekir. Bununla ilgili hiçbir açıklama yapılmadı. Hangi platformdan satılacağı da söylenmedi. Ama biz bu araçlarla e, daha önce ihalelere katıldık. Yediemin otoparklarındaki ihaleleri sizin için takip ettik. İşlevinin nasıl olduğunu e, gördük. Şimdi bazı otoparklar var. Bu otoparklarda e, ayın hangi günlerinde hangi araçların ihale çıkacağı belli oluyor. Siz de bu araçlardan beğendiğinizi, almak istediğinizi o gün o saatte gidip oradan e, bu ihalelere katılabiliyorsunuz. Burada ihaleye katılabilmeniz için e, cebinizde bir miktar para olması gerekiyor. Hangi araç için ne kadar para yatırılacağını zaten yazmış, size söylemiş oluyorlar. Bir masa oluyor, avukatlar oluyor, gözlemciler oluyor. Geliyorlar, e, bu araca açık artırma yoluyla ihaleye çıkarıyorlar. Siz eğer otoparkın içinde tanıdığınız yoksa sadece arabayı dıştan bir görmüş oluyorsunuz. Aracın çalışanıyla ya da mekanik kısmı ile ilgili bir sorun olup olmadığını bilemiyorsunuz. Ama tabii ki bu ihalelere sürekli katılanlar, buradan bu platformdan otomobil alanlar bunları biliyorlar. Daha donanımlı olup bu araçlara daha iyi teklif verme şansları oluyor. Ama genelde burada araçlar size pek kalmıyor. Daha güzel, daha donanımlı araçları piyasa fiyatının üstüne de olsa oradaki kişiler bu araçları almış oluyorlar. Yani ihale platformundan Kimseye araç vermiyorlar arkadaşlar. Yediemin otoparklarından otomobiller satılsa dahi bu otomobilleri bizim alacağımızın garantisi yok. Platformdan sürekli otomobil alan, bu işin ticaretini yapan galerici esnafı bu araçlara sahip olur. Ama yedi yüz bin tane araç ihale yoluyla satışa çıkarılıp bu araçlar piyasaya girecek diye de bir şey yok arkadaşlar. Bununla ilgili net açıklamalar yapılmadı. Zaten e, bu araçlar yirmi yıllık, otuz yıllık olan araçlar var. Çürüyen, paslanan araçlar var. Demir yığını olan araçlar var. Hani bunlara düştüğümüzde hadi yirmi bin, otuz bin, kırk bin tane otomobil olsun. Bunları da aylara böldüğünüzde ihale platformlarına çıkmaya hazırlanma, hazırlanması da yine zaman alacağı için ikinci el piyasasında çok büyük bir etkisi olmayacaktır. Herkes zannediyor ki aman bu otomobiller piyasaya çıktı, biz de gidip alacağız, hemen bu otomobillere sahip olacağız diye düşünüyorlar ama böyle bir şey yok. Şu anda ikinci el piyasasında gerçekten otomobil fiyatları düşük arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir model Megane bir üç T C Joy paketlere baktım. Bugün sekiz yüz elli bin liraya ilan var. Bu araçların fiyatları bir ay önce dokuz yüz elli bir milyon civarındaydı. Yani zaten otomobil fiyatları düşük. Bu otomobiller piyasaya girse dahi otomobil fiyatlarını düşürmeyecektir. İhaleden alınacak otomobillerin hepsinin çalışanı, yürürü sağlam olacağının da garantisi yok. Alındıktan sonra harcanan paralarla birlikte bunların fiyatlarının da yukarıya çıkacağını ben tahmin ediyorum. Yani burada E, bu araçlar ekonomiye kazandırılabilir. Ekonomiye kazandırıldığı için devlete katkısı olabilir. İkinci el piyasasına benim nacizane fikrim arkadaşlar. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Çok büyük etkisi olmaz. Ee, ama dediğim gibi bu otomobillerin satılması da e, gerçekten iyi olur. Otoparklarda çürüyeceğine bu otomobiller satılır, e, ekonomiye can kazandırır. Bazı haber kanalları var arkadaşlar. Sadece tıklanmayla e, gerçekten para kazanıyorlar. Onlar bu tarz haberleri çok seviyor. Yani birisi bir şey söylediğinde hemen onu daha büyük abartı şeklinde getirerek insanların izlemesini sağlıyor. Yani burada şu demek, yani ben başlıkta size yazabilirim. Yani yedi yüz bin tane otomobil piyasaya çıkacak. Aman ikinci el piyasasında otomobil fiyatları yerde çakılacak, yere sürünecek. İkinci elde otomobil satılmayacak. Yani bu seyirciye oynamaktır. Bu tıklanma, bu izlenme sayısını artırmaktır. Ama gerçekleri söylemek ve de insanların beklentilerini karşılayamamak gerçekten e, izlenmede bir düşüş yaşanabilir ama insanlara da doğru bilgi vermiş olursunuz. Yani bu araçlar gerçekten yedi yüz bin tane olabilir. Türkiye'nin her yerinde olabilir. Bu araçlarla ilgili çalışma yapılması gerekir. Bu araçlar ne zaman ihaleye çıkacak? Bu araçların e, yürüyeni, çalışanı, çalışmayanı, e, hurdaya çıkacakları, bunların hepsi e, belirlendikten sonra gerçekten o zaman bu konu hakkında da yorum yapma şansımız olabilir. Ama dediğim gibi bu araçlar ihaleye çıktığında biz bakalım bu araçlardan alma şansımız olabilecek mi? Resmi gazetede şu anda yayınlanan hiçbir şey yok. Yayınlanmasını da bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi gelelim ikinci konuya. Sıfır otomobillere zam gelecek demiştim. Ben bundan önceki yayınlarımda aldığım duyumlar doğru çıktı. Renault şu anda fiyat güncelliyor.
İnşallah zam yapmaz diye tahmin ediyorum ama benim beklentilerim her zaman e, doğru çıkıyor. yüzde dört gibi bir e, fiyat artışı bekliyorum. Ama Renault Megane'da da verdiğim örneğe bakarsanız otomobillere zam gelse dahi ikinci el piyasasına zam gelmiyor arkadaşlar. İkinci el piyasasında fiyatlar hala düşük. Bayiler otomobillere zam yapacaktır. Bu kaçınılmaz. Çünkü e, kurdaki artış olsun, e, enflasyon artışı olsun, e, iki aydır otomobillerin fiyatlarına yansımıyordu. Artık e, bayiler otomobil fiyatlarına e, fiyat yansıtıp daha önce araçların liste fiyatlarında üçlü fiyat oluyordu arkadaşlar. Kampanyalı, güncel, işte anahtar teslim fiyatı, peşin fiyatı diye e, burada düşüşler yaşanıyordu. Şimdi bu zamlardan sonra gerçekten bunları tekrardan göreceğiz. Otomobil fiyatlarında e, kampanyalı fiyatlar yerini alacaktır. Arkadaşlar şöyle diyor, abi sen otomobiller satılmıyor diyorsun, satış rekorları kırılıyor diye de yayın yapıyorsun. Tamam arkadaşlar, sıfır otomobillerde bu zamana kadar satış rekorları kırıldı. Bu ayın satış rakamlarını bekliyoruz. Ciddi oranda bir e, düşüş var mı ya da e, satış rekoru kırılacak mı diye. Ama bakın filo firmaları ciddi oranda otomobil aldı. Piyasada ciddi oranda otomobil sundular. İkinci el piyasasında şu an bir düşüş yaşıyorsak e, gerçekten filo firmalarının sayesinde yaşıyoruz. Bir, yatırımcının gerçekten otomobil piyasasından çekilmesi, alsatçının otomobil piyasasından çekilmesi, e, yine panik e, düşüşlerin yaşanmasından dolayı ikinci el piyasasında düşüşler yaşıyoruz. Ama filo firmalarının gerçekten burada payı çok büyük. Filo firmaları her zaman bu gibi durumlarda otomobil fiyatlarını ikinci el piyasasında belirleyen kısım olmuştur. Yani otomobillere zam gelse dahi benim öngörüm arkadaşlar, otomobil gerçekten yatırım aracı olmaktan çıktığı için sıfır otomobilleri alan yine filo firmalar olacak. Yine fabrikalar, işte e, kiralamadan dönmek isteyen büyük firmalar e, otomobil alacaklardır, sıfır otomobil. Bu da ikinci el piyasasında canlılığı getirecektir. Son olarak ikinci el piyasasından bahsedeyim. İkinci el piyasasında şu an durgunluk devam ediyor ama otomobil satılmıyor anlamına da gelmez. E, çok düşük rakamlı olanlar iki bin yirmi iki model araçlarda bir e, hareketlilik var. E, Yine üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin bandındaki otomobillerde ufak tefek hareketlilik var. Ama iki bin yirmi üç model sıfır olan otomobillerde bir hareketlilik yok. Bakın arkadaşlar, yani otomobillerde Mokkalarda bir indirim olmuştu. Mokkaların fiyatları düşmüştü. Şu anda Mokkalar bir nokta beş milyon civarında ama ikinci el piyasasında bu araçların fiyatları çok düşük. Yani ikinci el piyasasında bu araçlar şu anda satılmıyor. Satılmadığı için de fiyatının sıfırının fiyatı ne kadar yüksek olursa olsun ikinci el piyasası da o kadar e, düşük olabiliyor. Yani önceden biz otomobil fiyatları bayilerde sıfır otomobiller ucuzken ikinci el piyasasında sıfırdan daha pahalı otomobiller görmüşken şu anda çok çok yüksek olan e, sıfır fiyatlarının altında Gerçekten çok düşük rakamlı ikinci elde otomobiller bulabiliyoruz. Bu da ikinci el piyasasında işlerin kesat olduğu, işlerin açılmadığı ve piyasanın durgun olduğunun bir göstergesidir. Çoğu araçta arkadaşlar iki bin yirmi modele yakın araçlarda hemen hemen de elli ile yüz bin T L arasında düşüşler var. Şu anki gündem bu, piyasanın durumu bu. Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza gerçekten çok önem veriyorum. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Bu yorumlarla birlikte araştırmalarımı daha da derinleştirip size daha güzel videolar hazırlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.